Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Assassin's Creed olacağız gençler. Kanalımı yeni görüyorsanız kanalıma videoyu kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunu da yaptıysanız beni sevindirmiş hem de gençlerin karşınızda diyorum. Hadi uzatmadan videomuza geçelim. Evet gençler, ilk öncelikle amacımızı ben söylüyorum. Amacımız 9 tane yün toplamak. Bu yünler yukarıda görmüş olduğunuz yeşil, ondan sonra sarı, pembe gibi yünler olacak gençler. Bir güzel bu yünlerimizi toplamaya başlayalım. Parkur yapalım. Ben yapacağıma inanıyorum gençler. Şöyle tamamladık. Tamamdır. Tamamen Assassin's Creed'deki mantıkla birebir aynı. Bir Assassin's Creed text pack bulabilseydim çok daha iyi olacaktı ama bulamadım gençler. Her neyse, biz parkurumuzu yapmaya devam edelim. Ve ilk günümüzü almış bulunuyoruz. Ve bu aşağıda görmüş olduğunuz sulara atlayabilirim. Tabii şuradan atlasak daha iyi olur. Tam yetişemesek bile kafi. Sıradaki günümüz ne tarafta? Bu karşı tarafta o zaman. Ya da aynen karşı tarafta. Şöyle gidelim. Şuradan parkuru biz yapacağız. Güzel. O kadar benzer ki bazen kafam bile şaşabiliyor gençler. Galiba bunun aşağısında da olabilir aslında. Evlerin içine de bakabiliriz. Bakalım bakalım bakalım. Burada diğer günleri arayalım bir güzel. Evet gençler, mor olana geldik. Şöyle bir güzel kazdık. Kapıyı deldik. Tamam, bakalım buradan parkur parkur. Güzel. Tamamdır. Tamam. Sonra ne tarafa gideceğiz? Ay düştüm. Evet gençler, zıpladık. Tamamdır. Şuradan shift'ten eğil. Şöyle bırakma. Sonra tamamdır. Hemen tamam.
Evet gençler, mor yünümüzü de aldık. Burada suyumuz burada var. Atlayalım bakalım. Güzel. Herhangi bir yaratık falan da çıkmadı. Her neyse, ben böyle direkt zıplayarak da aşarım. Tamamdır. Evet gençler, şuradaki mavimize doğru gidelim. Şöyle gepimi yemek istiyorum. Tamam. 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 Bir iskelet yok. Örümcekmiş. Gel bakalım örümcek. Tamamdır. Hallettik. Evet gençler, burayı da yavaştan. Yok, bu taraftan değil. Ha yok, buradanmış. Güzel. Tamam. Peki buradan bir kapı var mı? Yok. Düz kapıdan çıkacağız. Çıkalım bakalım. Tamam. Üste o zaman bu. Biz bu üste nasıl çıkarız? Buradan çıkabiliriz. Tamam, güzel. Çıktık. Ama buradan yok. Evet gençler, böyle dolanalım bakalım. Bir de buradan halleder miyiz? Hallederiz bence. Tamam, güzel. Buradan çıktık. Buradan merdivenlerden çıkalım gençler. Tamam. Sonra buradan şu basamak var. Güzel. Tamamdır. Üçüncü yünümüzü de tamamlamış bulunuyoruz gençler. Şöyle aldım. Su var mı atlanacak? Bir kartal atlayışı, bir kartal atlayışı yapamıyorum. Olsun. Bakıyorum etrafa. En iyisi yeşillikini alalım bir de. Yeşil, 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 yeşil. Bu yeşil neredeymiş ki? Şu belki şu taraflara falan bakalım ama. Aha, suyun altında bir şey gördüm. Güzel. İnelim. İn, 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 in. İniyoruz gençler. Bakalım ne var ne yok. Belki burada bir yaratık falan çıkar. Hiç belli olmaz. Şöyle tamamladık. Sonra buradan çıktık. Güzel. Şöyle tamamlayalım.
Tamam. Ne yapacağız? Şöyle açabilir miyiz? Açamayız. Mecbur böyle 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 şalterleri açacağız o zaman. Birinci şalterimizi açtığımıza göre sıra kaldı. Gerçi oradan gidelim mi? Yok. Şu şalterimizi açalım. Tamam. Evet gençler. Bu şalterimizi açmaya gidelim. Basınç plakasını hala konu çözemedim. Her neyse. Ve açmış olmamız lazım. Bakalım hemen. Evet, gel bakalım. Bir yerde eksiklik yaptık. Nerede, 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 nerede? Evet gençler, açtım. Hiç zaman kaybetmek istemedim. Ve bir güzel yeşil yünümüzü de almış bulunuyoruz. Tamamdır. Çıkalım en iyisi yukarı doğru. Tamamdır. Gece olmuş. Ve hiçbir yaratık yok. Yeşilimizi de tamamladık. Hangi renkler kaldı? Pembemizi aldık. Bakalım bakalım bakalım. Eksik olan renklerimiz. Bakalım. Bu açık turkuazmış. Onu da aldık. Morumuz, o da var. Kırmızımız yok gençler. Şu taraftan gidelim en iyisi. Bir güzel çıkalım. Tabii ona nasıl çıkacağız? Güzel soru. İçeriden çıkmalık bir şey yoksa tırmanırız artık. Ne yapalım? Görmüş olduğunuz gibi kuş kartal atlayışımızı da burada atlayabiliriz. Tamam gençler, şu parkurumuzu yapalım. Gerçi şu zombileri de öldürmek istiyorum. Tamamdır. Öldürdük. Tamamdır. Zıplayalım bakalım. Evet gençler, vardık. Kırmızı rengimizi topladığımıza göre bir kartal atlayışı yapabiliriz. Evet gençler, kartal atlayışımızı da yaptık. Şuradaki zombiyi de öldürelim bakalım. Tamamdır. Eksik rengimiz, aynen kapalı yeşilimiz var. O rengi almamız lazım. Şu tarafa en azından inelim. Belki burada da bir mağaradan falan fistan bir şeyler bakalım. Buluruz bence. Güzel, güzel ilerliyoruz. Evet, en sevmediğim parkur çeşidine geldik. Zamana yarış.
Tamam. Güzel. Tamam. Bu neymiş? Sudan hızlıca geç. Tamam. Bu da aynısı olmalı. Güzel. Evet gençler. Bir rengimizi daha almış bulunuyoruz. Evet gençler, beyaz rengimiz eksik. Bakalım buradan yok. Yine tırmanacağız. Tabii nasıl tırmanırız? Güzel soru. Şu öyle güzel tırmanalım. Tutundum kancaya. Ondan sonra evet gençler, buraya da bir güzel çıkıyoruz. Tamamdır. Bakalım. Aynen. Güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaç hangi rengimiz eksik kalmış? Sarımız yok. Kırmızı aldık galiba, aynen. Yeşilimizi aldık. Morumuzu aldık. Yok, kırmızı oradaysa bu farklı renk olmalı gençler. O zaman bir kartal atlayışı daha yapalım. Evet gençler, bakalım o taraf nerede kalıyor? Şöyle gidelim. Tamamdır. Galiba bu evde kalacak. Tamamdır. Varmak üzereyiz. Ve galiba bu için atlıyoruz. Güzel. Yine bizi büyük bir alana atlamamız gerekecek. Bu yüzden çok iyi bir matematiksel atlayış yapmamız lazım. Şöyle tamamlayalım. Şöyle tamam tamam tamam. Tamam. Atladık. Şöyle. Ah ya. Matematiksel atlayış için 3, 2, 1 ve tamam. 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 Creeper'a geldik. Ya ama en sevmediğime geldik. En sonunu resmen en zora bırakmış gibiyim gençler. Çünkü aha, gülen surat. Bir daha yapsam. Ben hiçbir şey anlamadım.
Nerede bu? Belki gençler şu aralarda falan bir buton varsa. Buton, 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 buton. Aa, aşağısı açılmış, tamam. Aşağı indik. Ve son olarak sarımız kaldı gençler. Sarı rengi de alalım ve videomuzu yavaştan bitirelim. Evet gençler, evin içinden çıktık, hayret. Ama evin içine giremezmişiz. Orası bir ayrı konu gençler. Bakalım sarı nerede? Sarı, sarı, sarı. Son olarak tamamdır. Sarı, biz geliyoruz sana. Şöyle tamamladık. Tamamdır. Sarımıza doğru çıkabiliriz artık. Evet, bu da ayrı bir zormuş aslında gençler. Çünkü bayağı bir uzun. Tamam. Yapacağım ben bunu. Evet. Evet, evet, evet. Ya yok ama ya. Evet gençler, şöyle. Evet. Varıyoruz. Güzel. Ne diyor? Please rest on the torch. Anladım hocam. Ama burada şey yok. Galiba patlatacağız. Biz resmen boşu boşuna geldik gibi. Atla, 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 atla. Şimdi tekrar. Burada bir sadece elmas çıktı. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bu tarafa doğru gitsek. Evin... Gerçi burası zaten bizim başlangıç evi. Pembemizi aldık zaten. Evet, düşünelim bakalım. Bu tarafsa. Aa, bunun altına hiç bakmadım aslında. Aa, bakalım bu tarafa bakalım. Umarız burada çıkar. Belki benim içime bir doğdu. Ve buradan da bir yaratıklar geliyor. Tamam. Atla bakalım. Güzel. Sana buradan bir bay bay. Hadi bakalım. Şöyle tamamladık. Ah, hele şükür. Umarım sarı renk vardır gençler. Bakalım, sarı renk olmasını diliyorum. Gri mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet gençler, bir base'i kontrol etmek istiyorum. Nerede bu? No mod. Yüzü texture pack yoktu bende. 9 tane diyor. Tamam. Hepsini bulmuşuz. Güzel. O zaman haydi gidelim bakalım. Tamamdır. Geliyorum. Evet, yine gece oldu. Başka ne yapacağız? Tamam, yine bir parkur. Damdan giriyoruz. Hallediyoruz. Tamam. Bir parkur daha. Güzel. Bir gap daha yiyelim gençler. Şöyle tamam. Tamam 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 tamam. Son bir parkur olsa gerek. Öyle hissediyorum. Yok. Tamam. O zaman gençler, video izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıda kanalıma abone olup videoyu kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunu da yaptığınız takdirde beni sevindirmiş. Hem de gençler benim karşını vermiş diyorum. O zaman gençler kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ve bay bay gençler.